Ve birileri parkura tek attı.
Evet arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Mo Style'a bu videoyu izliyorsan diğer videoyu atamadım. Ama o kasmaları falan durduracağım, merak etme. O yüzden videoyu atamadım zaten. Kastı. Bu bir duyuru. Ve yirmi dakikadan fazla atmayı öğrendim. Yani artık ne desem bir otuz dakika falan şey yapabiliriz. Mouse. Buna video atmanız, like atmanız gerekmiyor, yorum yapmanız. Abone olsanız yeter.
Sen buradaymışsın. Oğlum Sercan sinsi sinsi geçiyor ha. Çaktırmıyor hiç. Neyse sondan biriktim ben ya.
Bu video burada bitsin.